Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün ben Epic Okul Kaçışı Obi'yi oynuyorum. İşte şimdi başlıyoruz. Gidiyorum. Tamam. Çok iyi. Süper. Süper bir oyuncuyum. Şu an bilgisayarımda oynuyorum. Ve şu an iyi gidiyor. Ve burada bir para var. Ona tıklayayım mı? Arkadaşlar, paraya tıkladım ve şuraya. Şu, şu kapı var ya şurada. Şu kapı. Şu kapı var ya. Dur, dur, dur. Şu kapı var ya şurada. Bunun üstüne tıklamalıyım. Öğretmenimiz kazanır. Bir pizza but yapıyorum. Sadece arkadaşlar özür dilerim. Zıplar, zıplar mısın? Arkadaşlar karakterim hiç çalışmıyor da. Galiba karakterim hiç hiç beğenmemiş oyunu. Bu yüzden olmuyor galiba. Evet, şimdi.